Zihninizin bir mola vermeye ihtiyacı olabilir. Şimdi sadece birkaç dakika boyunca bedeninizi ve zihninizi yenilemeye ne dersiniz? Birlikte zihninizde kendinize özel ve huzurlu bir yere doğru bir yolculuğa çıkacağız. Bu yönlendirilmiş imgeleme çalışması stresinizi azaltmanıza, kendinizi daha dengede hissetmenize ve enerjinizi yeniden toplamanıza yardımcı olacak. Hazırsanız rahat bir pozisyona geçin ve sadece sesime kulak verin. Bazen sadece birkaç dakika ayırmak tüm günümüzü değiştirebilir. Şimdi kendi iç huzurunuza doğru küçük ama güçlü bir adım atıyoruz. Sadece derin bir nefes alın ve bu anın size neler getireceğini keşfetmeye hazır olun. Öncelikle rahat bir pozisyona geçin ve nefesinize odaklanmaya başlayın. Birkaç derin nefes alın. Havayı karnınıza doğru yönlendirin ve yavaşça verin. Yavaşça nefes alın. Yavaşça verin. Havanın karnınızı doldurmasını hissedin. Nefes verirken karnınızın inişini hissedin. Nefes alıp verirken istenmeyen tüm gerginliklerinizi ve dikkatinizi dağıtan şeyleri bıraktığınızı hayal edin. Ve zihninizi sizin için anlamlı olan huzurlu bir yere yönlendirin. Nefes alın ve nefes verin. Nefes alırken taze oksijenin ve enerjinin tüm vücudunuza yayıldığını hayal edin.
Her nefes verişinizde ise rahatsızlığınızı ve sıkıntılarınızı serbest bırakın. Vücudunuzda gergin bir yer varsa nefesinizi oraya yönlendirin ve gevşediğini hissedin. Yeniden nefesinize ve karnınıza odaklanın. Yavaşça nefes alın ve nefes verin. Şimdi kendinizi huzurlu ve güvenli bir ortamda hayal edin. Bu daha önce bulunduğunuz bir yer olabilir veya zihninizde yarattığınız bir yer de olabilir. Etrafınızdaki renkleri, şekilleri ve nesneleri fark etmek için bir an durun. Nefes alın ve nefes verin. Bu sakin yerdeki sesleri dinleyin veya sessizliğin tadını çıkarın. Hatta bu ortamı daha da rahatlatıcı hale getiren hoş bir koku hayal edin. Nefes alın ve nefes verin. Nefesinizin doğal akışına odaklanın. Karnınız yükseliyor ve iniyor. Bu yerin sıcaklığını ve hava durumunu hissedin. İsterseniz sıcak ve güneşli, İsterseniz serin ve bulutlu olsun. Bu yerin sunduğu huzura, rahatlığa ve sakinliğe kendinizi bırakın.
Nefes alın ve nefes verin. Unutmayın, bu huzurlu yere istediğiniz zaman dönebilirsiniz. Derin bir nefes alıp zihninizdeki bu görüntülere odaklanmanız yeterli. Yavaşça nefes alın ve nefes verin. Hazır hissettiğinizde bu görüntülerin yavaşça solmasına izin verin. Orada biraz daha kalmak isterseniz kalın. Hissettiğiniz huzur ve sükunet duygusunu daha sonraya da taşıyın. İhtiyacınız olduğunda zihninizde bu huzurlu yere her zaman geri dönebilir ve kendinize tazelik armağan edebilirsiniz. Şimdi bulunduğunuz ana dönerken bu sakinlik ve huzur duygusunu da yanınızda getirin. Unutmayın, sadece gözlerinizi kapatıp birkaç derin nefes almanız yeterli. Bu rahatlığı her zaman yeniden bulabilirsiniz. Bu his, gün içinde karşılaştığınız zorluklara daha yumuşak ve daha güvenli bir şekilde yaklaşmanıza yardımcı olacak. Şimdi derin bir nefes alın ve yavaşça bırakın. İçinizdeki dinginliği ve hafifliği hissedin. Hazır hissettiğinizde nazikçe gözlerinizi açabilirsiniz ve bu huzur duygusunu gününüzün geri kalanına taşıyın.